Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün size egr ne işe yarıyor, nasıl çalışıyor onu göstereceğim arabalarda. Eski araçlarda nasıldı, yeni araçlarda nasıl çalışıyor onu anlatacağım. Bu araç 1.6 dizel. EGR genelde dizel arabalarda oluyor. Çünkü ani gaz vermelerde çevreye çok zarar verdiği için EGR onu minimize etmeye çalışıyor. Öyle bir sistem yani. EGR nasıl çalışır? Şimdi eski arabalarda EGR sadece egzozdan giren gazı, burası egzoz gözleri. Manifold'dan tek boğazdan çıkarken burada buraya bağlı. Buradan gaz giriyor. Şu yandan giriyor. Şöyle oluyor yani. Şimdi şu tornavidayı görüyor musunuz yan tarafta? Buradan buraya bir bağlantı var. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu gaz buradan giriyor. Yani bu şöyle duruyor. Halihazırda şöyle duruyor. Bu gaz üstten giriyor şu deliklerden. Alttan geri çıkıyor. Bu soğutucu. Buradaki gazı soğutuyor. Bu hani ani gaz vermeleri atıyorum buradan 700 derece sıcaklık çıkıyorsa 700 derece buradan giriyor. Buradan çıkarken 300 dereceye düşüyor. Neden öyle yapıyoruz? Buradaki soğuk hava girişini engellemesin diye. Yani azaltmasın, bozmasın diye. Şimdi eski arabalarda böyle ısı değiştirici yoktu. Egzozdan çıkıyordu. Direktmen pistonun üzerine gönderiliyordu. Buradan geliyor. Bu da buradan böyle bu tarafa geçiyor. Böyle buradan buraya. Şuradan göstereyim şöyle. Şimdi buradan giriyor gaz. Buradan çıkıp soğuyan gaz buradan giriyor. EGR vanası var. Bunu enjeksiyon beyni kumanda ediyor. Açıyor. EGR vanasından buradan geçiyor. Buradan böyle geçiyor. Buradan şuradan geçiyor. Emme manifoldun içine bu tarafa doğru püskürtüyor. Buradan gelen soğuk havayla beraber homojen bir dağılımla pistonların, silindirlerin hepsine giriyor gaz. Bu gazı niye giriyor şimdi bunun içine? Bu gaz. Bu gaz buradan niye giriyor bunun içine? Ani gaz vermeler de egzozdan çıkan azot oksit, NOx çevreye aşırı derece zararlı, asit yağmurlarına sebep oluyor. Asit yağmurlarına. Şimdi NOx onu ayrıyetten bakıp araştırın. Yani şimdi neden öyle oluyor? Dizel araçlarda ani gaz vermelerde hatta bu EGR'yi de iptal ediyorlar. Çekiş düşüyor diye. Müşterilerin bazıları hatta şikayet ediyor. Diyor ki ya diyor bazen diyor 1'den 2'ye attığımda ya da 2'den 3'e attığımda ani gaz vermemde araba böyle bir aptallaşıp ondan sonra hareket ediyor diyor. İşte o aptallaşmasının sebebi EGR devreye giriyor. EGR devreye girdiği zaman güzel yanma olacağı zaman, çok böyle çılgın yanma olacağı zaman oraya yanmış gazı gönderdiği zaman ne oluyor? Kalitesiz bir yanma oluyor. Biz bu kalitesiz yanmayı neden istiyoruz? İşte çevreye verdiği zarardan dolayı. Çevreye nasıl zarar veriyor? Egzozdan çıkarttığı azot oksit Yukarıya çıktığı zaman tekrar geri aşağı inerken asit yağmurlarına sebep oluyor. Asit yağmuru ne yapıyor? Ormanları yok ediyor. Kurutuyor ağaçları. Onun için hani bunu istemiyorlar ama şimdi bu sistemi engelleyen şey var. DPF, dizel partikül filtresi var. Partikül filtresi bu azot oksidin üzerinde tutuyor. Ama nasıl tutuyor? Örneğin şehir içinde tutuyor. Şehir dışına çıkarken mühendis program yazmış. Diyor ki bu araba diyor, bu diyor egzozu temizlemesi için diyor 150 kilometre örneğin 130 kilometre hızla gitsin. 3500 devirle gitsin. Bu egzozu temizlesin. Nerede? Merkezde tutsun. Gitsin ormanlık bölgede atsın. Gene atıyor, gene atıyor dışarı. Tutan bir şey yok yani. O partikül filtresinin üzerine tutup da hava filtresi gibi söküp atacağın bir malzeme değil yani. 10 bin liralık malzeme nereye atıyor söküp? Var mı? Kimde var? Kimsede yok. Hava filtresi gibi 335-40 liraya değiştirip at yenisini tak. Öyle bir dünya yok yani. Ha, ya da söküp dışarıda temizliyorlar. O da işte kimyasalla temizliyorlar. Kimyasalla zaten çevreye zararlı. Temizliyorlar. Atıyorum o da gidiyor kanalizasyona ya da sokağa temizliyor. Gene gidiyor kanalizasyona, gene gidiyor toprağa karışıyor falan filan yani. Bir sürü uzun hikaye. Şimdi EGR'nin amacı bu. Eskilerde bu soğutma yoktu. Mesela buradan gaz giriyor, buradan çıkıyor. Burayı su soğutuyor. Suyun gezdiği bölge burası. Bu da burası. Burada etrafında su geziyor. Buradan sıcak gaz giriyor. Buradan soğuyor. Eşanjör, EGR eşanjörüne geçiyor bu tarafa. EGR valfi devreye giriyor. EGR valfi demin anlattım ya. EGR valfi devreye giriyor. Bu borudan emme manifolduna veriyor. Pistonun üzerine yanmış gazı gönderiyor. Niye gönderiyor? Demin de anlattığım gibi orada yanmayı kötüleştirmek için müşterilerin şikayeti oluyor. Biraz da önce de söyledim ya. İşte çekiş düşüyor, bilmem ne oluyor. Eski arabalarda EGR iptal oluyordu mesela. Tam bu giriş bölgesine saç kapak koyuyorlardı, kapatıyorlardı. Böyle elektrikli falan değildi. Onlar vakumla alıyordu. Ya da ani gaz vermelerde, tepkilemeli gaz vermelerde, yani yüksek devre, yani birden çıkartmak için araba sollarken kalkışlı patinajla kalkmak istiyor. Çok sert yanma olduğu için o yanmayı o şekilde kötüleştiriyorlardı. İşte gün geçtikçe gün geçtikçe iyileştirdiler. Daha da böyle işte o yanmayı iyileştirirken sistemin çalışmasını iyileştirdiler. Gene vakumla çalışıyor. Bak buradan bunu vakumla gaz veriyor. Bunu yine elektrikle kontrol ediyor. Bu yolu açıp kapatıyor. Buradan bu yolu açıp kapatıyor. Buradan da gene yol vermesi için elektrikli bir vana daha var. Daha yeni arabalarda çift EGR var. Alçak basınç EGR'si, yüksek basınç EGR'si. Hani büyük yüksek hızlarda gaz verdiğin zaman onu da kötüleştirsin diye iki EGR var artık. Bir taneydi. Yeni arabalarda iki tane var. Bu EGR sistemi bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yanmış gazı, egzozdaki yanmış gazı buradan dolaştırıyor. Emme manifoldundan piston üzerine gönderiyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.